Nisan onlar ne? Ördekler mi var orada? Sen ördekleri çok mu sevdin Nisan? Bak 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 bak, bir sürü ördek var. Öyle mi yapıyorlar? <laughs> Nasıl su içiyor Nisan ördekler? Göster bakayım bana. Bana göster bana. Bana bana biz, biz görmüyoruz ki. Yap bakayım nasıl yapıyor ördekler? Dudakları nasıl yapıyor? <laughs> Öyle mi yapıyor? Çok tatlılar ama Nisan, değil mi? Evet, baksana yeşil yeşil kafaları var.
Orası böyle.
Evet, burada havuzları var, yüzüyorlar, su içiyorlar. Evet evet. Öyle mi?
Böyle geçelim mi?
<laughs> Çok güzel değil mi Nisan?
Geçelim mi?
Ne yapalım?
Böyle geçelim ki kovmayalım.
İçeri mi girelim? He?
Kovmayalım. Biraz böyle bekleşelim. Ondan sonra
Öyle mi? Tamam. Hadi o zaman bay bay yapalım ördeklere. Bay bay. Görüşürüz ördekler. Biz devam edelim.